Şimdi Hollanda ile devam edelim. Orada biliyorsunuz Mart ayında seçimler var. Tabii bildiğim kadarıyla 17 Mart'ta orada seçimler yapılacak. Genel seçimler ve genel seçimlerde oranın bir ırkçı partisi lideri var ve işi gücü Müslümanlar ve Türkler ve yabancılar. Yine daha önceki seçim çalışmalarında propaganda yaptığı dönemlerde yine aynı mevzuları dile getirmişti ama bu sefer yine getirdi. Bu getirdiği Hollanda halkı tarafından efendim kabul görür mü? Onu da birlikte seçimlerde izleyeceğiz ama çok önemli bir haber. Bakın haber şöyle. Hollanda'da aşırı sağcı siyasetçi Geert Wilders liderliğindeki Özgürlükler Partisi seçim vaadi olarak İslam'dan Arındırma Bakanlığı'nın kurulacağını açıkladı.
Hollanda'da aşırı sağcı siyasetçi Wilders liderliğindeki Özgürlükler Partisi seçim vaadi olarak İslam'dan Arındırma Bakanlığı'nın kurulacağını açıkladı. Özgürlükler Partisi resmi internet sayfasından 17 Mart'ta yapılacak seçimler için 2021-2025 yılı programını açıkladı. Programda göçmenlik, geri dönüş ve İslam'dan Arındırma Bakanlığı kurulacağı ve İslam'ın totaliter bir ideoloji olarak tanıtılacağı sözü verildi. İslam ülkelerinden sığınmacı veya göçmen almamanın vaat edildiği programda camiler, İslami okullar ve Kur'an-ı Kerim aracılığıyla İslami ideolojinin yayılmasının yasaklanacağı ifade edildi. Programda kamuda başörtüsü yasağı uygulanacağı, sığınma taleplerinin durdurulacağı ve sığınmacı merkezlerinin kapatılacağı kaydedildi. Çifte vatandaş olanlar için ise seçme ve seçilme hakkı verilmeyeceği belirtildi.
Evet, haber böyle ama bizim orada bir de Denk Partimiz var. Hem Hollandalıların hem oradaki göçmenlerin hem de Türklerin destek verdiği, arkasında durduğu ama onun önünde de bizim çok yakından tanıdığımız, çok yetenekli ve bu konularla gerçekten yakından ilgilenen bir siyasetçi kardeşimiz var. Tunahan Kuzu var. Bakalım Tunahan Kuzu bu Geert Wilders'la ilgili bu akşam bizlere neler söyleyecek. İyi akşamlar Sayın Kuzu.
İyi akşamlar Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Bu adam durup durup böyle ikide bir bir şeyler söyleyip duruyor. Aslında Hollanda'da yaşayan insanlar tarafından bunun söyledikleri kabul görüyor mu? Merak ettiğim konu o. Nedir bunun derdi?
Ya şimdi bu mesele küçümsenecek bir mesele değil Zeki Bey. Çünkü geçtiğimiz dönemlere bakacak olursak Wilders ve Wilders'ın partisinin ektiği kin tohumları maalesef şu anda yeşermiş durumda ve meyvesini veriyor. Şu anda anketlere baktığımızda Geert Wilders'ın güya sözde Özgürlükler Partisi şu anda ikinci büyük parti durumda.
Son rakamlara baktığımızda belli bir kazanç söz konusu ve şu anda yaptığı seçim vaatleriyle hani İslam'dan arındırma meselesi olsun, Kur'an-ı Kerim'i yasaklama olsun, camileri kapatma olsun, yeni söylemler değil ama şu andaki uyguladığı politikayla ektiği tohum, nefret tohumlarıyla maalesef gün geçtikçe kendine daha fazla pay çıkarıyor ve bunu engellemek için, yani Hollanda nüfusuna baktığımızda 17 milyon insan var.
Evet.
17 milyon insanın yaklaşık yarım milyonu Türk kökenli, yaklaşık 1 milyonu Müslüman kökenli, yaklaşık 2,5 milyonu yabancı kökenli. Bu insanlar bir araya gelerek bunu durdurma kabiliyetinde, en azından bu çıkışı durdurma kabiliyetinde. Ama onun için işte çok önemli olan bir mesele, çok mühim olan mesele. Yani şurada önümüzde 65 günlük bir süreç kaldı. O 65 günlük süreç içerisinde biz de elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadarıyla bu tehlikeli gidişatı durdurmak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor ve yapmamız gereken en asgari şey de elimize verilen haklara sahip çıkmak neticesinde oyumuzu kullanmamız gerekiyor Zeki Bey.
Evet. Yani sandığa gitmeleri lazım. Peki Hollanda çok kültürlü bir toplum. Yani sömürgesi olan bir toplum ve yabancılarla iç içe, mesela Surinamlılar var. Kendilerini Hollandalı hisseden o ülkede, Hollandalılar gibi. Yani bu kadar kalabalık ve çok kültürlü bir ülkede bu adamların bu sözleri nasıl kabul görüyor onu anlamıyorum. Yani bu Hollanda halkı niye teveccüh gösteriyor?
Ya şimdi bu bugünün veyahut da dünün bir meselesi değil. Maalesef geçtiğimiz 20 yıl içerisinde özellikle 11 Eylül 2001 olaylarından sonra bütün Batı Avrupa'da İslam, Müslümanlar ve yabancı kökenli insanların üzerinden yapılan siyaset maalesef gün geçtikçe daha da zirve yapmış durumda.
Evet. Hı hı.
Onun için yani bu sadece bugünün ve dünün bir meselesi değil. Geçtiğimiz yılların perspektifinde bakacak olursak gündem içerisinde siyasetin ve bazı medya organlarının yaptığının neticesinde insanlar maalesef işte yabancı toplumu, yabancı insanları, İslam'ı, Müslümanları bir tehlike olarak algılıyor. Ama aynı zamanda hani özellikle Hollanda'daki büyük şehirlere baktığımızda, mesela benim kaldığım Rotterdam kentine baktığımızda buradaki nüfusun yarısından çoğu zaten yabancı kökenli.
Evet.
Geert Wilders'ın partisi, yani burada belediye meclisinde bakacak olursak Geert Wilders'ın partisi sadece 45 tane meclis sandalyesinden bir tanesine hakim şu anda. Ama Hollanda geneline baktığımızda özellikle yabancıların yaşamadığı bölgelerde, garip olan şey de budur. Yabancıların yaşamadığı bölgede, yabancı kökenli insanların yaşamadığı bölgelerde Geert Wilders'ın partisi maalesef oy oranı yüksek.
Evet, onu anladım. Peki Bu seçim yabancıların sandığa gitmesi açısından çok önemli bir seçim. Geert Wilders'ın önünün kesilmesi, sözlerinin kesilmesi için çok önemli bir seçim. Hollanda'da yaşayan Türk toplumu bu seçimde ne yapmalı, neler yapmalı, nasıl bir duruş sergilemeli?
Yani şimdi öncelikle şunu belirtmek gerekiyor Zeki Bey. Şimdi Geert Wilders'ın söylemlerini küçümsememek gerekiyor. Yani kesinlikle icraata geçirebilir düşüncesi bile bizim için yenilgidir. Neden diye soracak olursanız geçtiğimiz yıllara baktığımızda maalesef Geert Wilders'ın 10-15 sene önce söylediği söylemler şu anda gerçekleşmiş durumda ve diğer hani merkezde bildiğimiz Liberal Parti olsun, Hristiyan Demokratlar olsun, Sosyal Demokratlar olsun bu söylemleri uygulama durumundalar şu anda, uyguluyorlar zaten.
Evet. Evet.
Onun için özellikle bundan önceki haberde de onun üzerine değindiniz. Korona zamanı, kısıtlamalar zamanı, kısıtlamalar vesilesiyle de biz de hani kampanyalarda istediğimiz gibi insanlara ulaşamıyoruz.
Evet.
Ulaşamasak bile şunu bilsinler, yani izleyenlere şunu açık ve net bir şekilde belirtmek isterim. Gönül ister ki birlikte olalım, hani temas halinde olalım, birbirimizi görelim, anlatalım, açıklayalım ama şu andaki kampanyalar maalesef bu kısıtlamalar yüzünden sosyal medya üzerinden, internet üzerinden, bu gibi haber yayınları üzerinden yoğunlaşıyoruz. Ama küçümsememek gerekiyor. O 17 Mart'ta yapılacak olan seçimlerde hani bundan 4 sene önce bir hareket vardı ya, bir hava vardı ya, şu anda onu gerçekleştirebilme durumundayız.
Evet. Evet.
Onun için muhakkak ama muhakkak o gün geldiğinde rehavete kapılmadan elimize veren hakka sahip çıkmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sesimizi duyurmamız gerekiyor Zeki Bey.
Peki biz arkanızdayız inşallah. Bu konuyla ilgili 17 Mart'a kadar, 17 Mart'tı değil mi seçimler?
17 Mart, evet.
17 Mart'a kadar elimizden geleni yapacağız. Vatandaşlarımızı bu konuda uyarmaya devam edeceğiz. Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Size ve ekibinize ayrıca teşekkür ediyorum Zeki Bey.
Peki, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet sevgili seyirciler, bilhassa Hollanda'da yaşayan vatandaşlarımız, bizi seyredenler, ulaştığımız insanlar, ulaşmayanlara da iletmenizde fayda var. Bu seçimler sizler için çok önemli. Orada gerçekten bu söylemleri yapan insanlar eğer başa gelirlerse icraata da dönüştürebilirler. O yüzden önlerinin bir türlü kesilmesi lazım. O da ne? Vatandaşlık hakkımız olan oy kullanma hakkımızı gidip sandıkta kullanmamız lazım. Yani irademizin sandığa yansıması lazım. Böyle bir duruş sergilemek zorunda oradaki vatandaşlarımız.